Evet, göt yavruları, 16 Temmuz Cumartesi 2022 ne anlatıyorum? Zeytinleri nasıl var ettim, nasıl yarattım, bunu anlatacağım, bundan bahsedeceğim. Anladın mı? Şimdi kamış için kamışları vardır ya, böyle şekerde yapılır, boru gibi, boru gibidirler, anladın mı? Bunun da hikayesi var. Bir Çin kralıken bu kamışları yaratıyorum ama bunun hikayesi altın çileri tekrar söyleyeyim. Bu kamışlarına tuzlu su koyuyorsun, böyle çalkalıyorsun, temiz su oluyor. Ya da bu tuzlu su bu kamışın içinde hareket ederse temizleniyor ve temiz su oluyor. Şimdi önemli. Burada Çin'de, yani dünyada yokken Çin'de ya da hiçbir yerde yok. Çin'de temiz su vardı. O da benim sayemde, anladın mı? Yani hepiniz benim kölemsiniz amına koyayım. <laughs> Anladın mı? Onu diyorum yani. Onun da hikayesini anlatacağım ama sonra. Şimdi zeytinlerin hikayesine gelelim. Tamam mı? Ve pirincin de hikayesi var. Şimdi burada Zodiac'ken patates soğan adlı video yaptım. Orada patates ve soğan nasıl ortaya çıktı bahsettim. Anladın mı? Şimdi bu anlatacağım ve hatta pirinçlerin hikayesi devamı yani. Pirinç, zeytin buraya bağlanıyor buralar. Zodiac'a bağlanıyor, tamam mı? Şimdi böyle gerçek ay radyasyonuyla, gerçek ay tozunun radyasyonuyla hayvanlar ölünce cesetleri gübreleşiyor ve ortaya şeyler çıkıyordu. Bunu Zodiac'ken keşfettik ve o dedikoducu galakside patates ve soğan elde ettik, anladın mı? Şimdi ben Zodiac'ken burada tabii bu yani gezegenlerin güvenliğini sağlıyoruz. Burada ayları taşımaktan ziyade gezegenlerin bir yerleri uzaklaştı. Hani burada artık gezegenlere radyasyon gitmiyordu, anladın mı? O hayvanların, o gezegen miskinlerin diyeyim, miskin hayvanların gezegenini kontrol altına almıştık. Güvenliğini sağladık. Oradan sonra işte patates soğanlar çıkacak ama, anladın mı? İşte bu aşamada biz dedik hani bu ayları dedik Zodiac'ken diyoruz yani toplayıp saklayalım diyoruz. Şimdi reptilyanlar gelip aylarını geri alacaklar. O arada dedim ya reptilyan galakside bir savaş vardı, anladın mı? Gerçek ayları saklamak için sanırım burada bir yerlere koymuştu bu ayları <laughs> reptilyanlar. Ama kendi işlerinde de savaşıyor bunlar yani. Ya savaşıyorlar. Anladın mı? Yani hani iç savaştan kaynaklanan mı? Yani diğer reptilyan grubu, anladın mı? Bunlar iç savaş da yapıyor. Şimdi <laughs> çok dışarıdan bakıyorum ama vesaire. Tabii ben de içeride olunca şimdi zaten bahsettim Uzunken adlı 3. yok oldu sonra. Şimdi bu Zodiac'ken hangi aralık orayı şimdi bakmıyorum yani videosunu yapmıştım aslında, videosunu izleseydim belki, şimdi hatırlamıyorum ama video söyledim muhtemelen. Yani ben Zodiac ve Patates Soğan adlı video yaptım. Onun dışında Zodiac ve Seks Geni adlı video yaptım. Orada Zodiac'ken hangi aralıkta olduğundan bahsettim sanırım. Onu izlemediğim için şimdi bilemeyeceğim, anladın mı? Neyse devam ediyorum. Patates ve soğanlar böyle ortaya çıkmıştı ve biz dedik ki hani bunlar radyasyon güçmüş. Bunlar bu gerçek aydan birkaç toz alıp depolayalım, saklayalım dedik, anladın mı?
En nihayetinde bunu Dedikoducu Galaksisi'nin 3-5 yere saklıyoruz. Ama diyoruz hani başka yerlere saklayalım. Burada bulurlar reptilyanlar bunları diyoruz. Anladın mı? Vesaire. O yüzden aldık gerçek ay tozlarını. İşte kutulara koyduk gittik. Maymunların gezegenlerine sakladık. <laughs> Atmıyorum. Gittik Samanyolu'na. Orada maymunların gezegeni vardı. Orada bir yerlere saklıyoruz bu gerçek ay tozlarını, tamam mı? Ki bu ara grilerle maymunların arası açık. Griler maymunların gezegenlerine pek uğramıyor. <laughs> Anladın mı? O griler ve maymunlar da biraz araları açıktı. Anladın mı? Onu da o şekilde söyleyeyim. Maymunların gezegenine saklamıştık gerçek ay tozlarını, tamam mı? Şimdi aradan zaman geçiyor. Evet, reptilyanlar aylarını almaya geliyor. Anladın mı? Burada patates soğanı saklayabiliyoruz mu bilmiyorum. Orada reptilyanlarla bazı konuşma ve diplomasiler oluyor. Anladın mı? Hangi reptilan grubuydu, hangi şeydi filan. <laughs> Anlatabiliyor muyum? En nihayette sonraki zamanlarda diyeyim. Bu reptilanlara böyle olaya girdikten sonra şimdi ben tabi hayvan karakterlerim de vardır. Anladın mı benim? Filan falan. Ama Zodiac'ken karmaydım sanırım ya da yani karmayım sanırım, bilmiyorum vesaire. Şimdi bu sanırım gene Zodiac'ken ama hani bir yok oluş gerçekleşti sonra işte Samanyolu'da bir karakterim mi falan diyebiliriz. Oralara emin değilim. Ama yine Zodiac üzerinden bunu anlatacağım, tamam mı? Hani o aralıklarda sonrasında hani bu olayın hemen sonralarında gerçekleşen. Şimdi zaman var bayağı sanırım. Bir 40, 50, 60, 70, 80 yıllık ya da 100 yıllık aralıklar, anladın mı? Öyle bir aralıklar var ya, belki işte yok oluş gerçekleşmişse o zaman daha uzun bir süre sonrası, anladın mı? Şimdi ben maymunlar gezegene tekrar iniyorum. Şimdi nereye koyduğumuzu biliyorduk, anladın mı? Şimdi tabii bu kutular yani kurşun katılmamış depo kutularıysa bunlar yok oluşta yok oluyor. Dediğim gibi birinci yok oluşta kurşun, anladın mı? Sanırım bir daha bir yok oluş öncesi de olabilir bu olay. Şimdi maymun gezegene iniyorum. Buraya depolamıştık gerçek ay tozlarını. Bakıyorum orada yok. Diyorum maymunlara bu nerede bunlar? <laughs> Nereye koydunuz? Buraya koymuştum falan dedi. Wow, wow, wow falan yapıyorlar, tamam mı? Başka yere sakladık. Griler gelip alacaktı. Griler almasın diye daha güvenli yere sakladık falan diyorlar <laughs> bana. Diyorum tamam nerede gösterin falan diyorum. Götürüyorlar beni. Daha gerçekten daha güvenli yere götürmüşlerdi. Anladın mı? Kendi zulları vardı. Anladın mı? <laughs> Grilerden saklayabilmek için. Anladın mı? <laughs> Orada benim buraya depoladığımız aylar, yani nükleer bomba yapılıyor bu gerçek ay tozu. Oradaydılar. Valla aldım bu gerçek ay tozlarını maymunlara yedirdim. <laughs> Gerçek ay tozlarını yiyen maymunlar öldü. Anladın mı? Aldım bu maymun cesetlerini gömüyorum. İşte oradan da zeytin ağaçları türeyecekti. Anladın mı? Tabii maymunlar bana güvenir. Anladın mı? Şimdi tabii öldürüyor. <laughs> Sen yeter ki sen öldürebilirsin gibi. Yani de nasıl diyeyim? Sen abimizsin, seversin de döversin de, anladın mı? Maymunlar <laughs> Atmıyorum, ciddiyim. <coughs> Çok ciddiyim yani. Şimdi bu ara bu zeytin ağaçları türedikten sonra ben Samanyolu'da Sezar diye anılacaktım. Anladın mı? Şimdi burada dil farklılıkları var. Anladın mı? Benim adım Zodiac ama hani Dedikoducu Galaksi ya da karmaların dilinde Zodiac olan şey Samanyolu'daki dilde Sezar olarak anladın mı? Yani Sezar, Zodiac aynı anlamlara gelen aynı isimler, anladın mı? Öyleydi sanırım. Bana buralarda Sezar diye anılacaktım ve zeytin ağaçlarının yaratıcısı ve oluşturucusu <laughs> olmuş olacaktım. Nasıl yarattın? Öyle yarattım. Şimdi bu olaydan sonra yine bir zaman dilimi var. Sonra bu duyulacak, öğrenilecek, anladınız mı? Ama buradan ziyade sanırım Dedikoducu Galaksi'den de öğrenmiş olabilirler bu durum. Neyse. <clears throat> Yani maymun gezegenlerinde ne olacaktı? Hem muz ağaçları var olacaktı hem de zeytin ağaçları maymun gezegenlerinde var olacaktı. Ta çok öncelerinden, ta Avatarken, anladın mı? Yani ne kadar öncesi? Valla 400-500 bin yıl öncelerinden bahsediyorum. Hani o maymun gezegenindeki yarattığım muz ağaçları, anladın mı? Şimdi bu muz ağaçları biraz mistik şekilde yarattığım için sanırım yok oluşlarda da yok olmuyor mu diyeyim, anladın mı? Ne zaman maymun gezegenlerine gitsem <laughs> maymun ağaçları var. <laughs> Anladın mı? Bu muz ağaçları yok oluşta yok olmuyorlar. Ama aynısı zeytin ağaçları için geçerli değil. Zeytin ağaçları yok olur, anladın mı? Ama muz ağaçları nasıl yarattın? Avatar ve muzun hikayesi var. Muzu ben ta çok önceleri, anladın mı? 405 bin yıl öncelerinden bahsediyorum. Anladın mı galiba o civarda. Şimdi The One Above All süre diye bahsedeceğim. Hani ben sırf 180 bin yıl boyunca The One Above All'dım yani. Yani ben orada 8 adet mi gerçekleşseydim gölge, titreşim, yüzey boyutu, yani bu taşlarla o boyutları hakimiyet aldım. Toplamı 180 bin yıl boyunca hani The One Above All'lık yaptım, anladın mı? Yani bu muzun öncesi çok çok daha önceleri oradan, anladın mı? Öyle söyleyeyim. Bu muz ağaçları yok oluşta yok olmuyorlar. Onu söyleyeyim. Yani maymun gezegeninde sürekli bir muz ağaçları var ama bu muz ağaçları şempanzelerde de var, gorillerde de var, anladın mı? Ama bu zeytin ağaçları işte Zodiac'ken o ara o şekilde oluşmasını sağladım. Bunun zeytin ağaçları yok oluşta yok olur, anladın mı? İşte zeytinlerin ortaya çıkış hikayesi de budur. Maymunları gerçek ay tozu yediriyorum, ölüyorlar ve gömüyorum. Cesetlerinden de bu ağaçlar, zeytin ağaçları türüyor. Olay öyle oldu. Ben bu şeyleri, gerçek ayları hani fıçıya koyduk diyeyim. Şimdi Zodiac'ken dedikodu yani şimdi reptilanlar ayları alacak. Elimizde bulunsun diye sanırım, anladın mı? Dedikodu Galaksi saklık ama burada bulurlar dedik. Nerede bulamazlar? Dedim maymunların gezegeninde <laughs> bulurlar dedim. Biraz birkaç fıçı gittik, maymunların gezegenine koyuyoruz. Aradan zamanlar geçiyor sanırım. Ben burada tekrar maymunların gezegenine, o sakladığım yere gidiyorum, tamam mı?
Diyorum bakıyorum orada değil, maymunlar nerede diyorum <laughs> şeyler. Daha iyi yere sakladık yoksa geriler gelip alacaktı diyor maymunlar bana, tamam mı? Öyle gidiyoruz. Kendi sakladıkları yere falan oradaydı. İşte alıyorum gerçek ay tozlarını. Maymunları yediriyorum. Maymunlar ölüyor. Cesetlerinden de zeytin ağaçları türüyordu. Aynısını gidip şempanzelere yaptın mı ya da gorillere yaptın mı diyebilirsiniz. Yani muhtemelen yapsam da benzer bir zeytin çeşitleri ortaya çıkardı muhtemelen, anladın mı? Ama denemedim sanırım. Ben sadece burada maymunlar, <laughs> birkaç maymunu bir deneme bağımından ne çıkacak ortaya diye merak ettim. Anladım, zeytin ağaçları ortaya çıktı. Buradaki hikaye pirince de bağlanıyor. Anladın mı? Aynı hikayenin ama o sonraki yok oluş gerçekleşecek. Anladın mı? Yok oluş sonralarındaki bir karakterim. Gideceğiz, kurtları halledeceğiz. Kurtlardan da pirinçler ortaya çıkıyor. <laughs> Filan falan. O sonraki şey işte sanırım, anladın mı? Şimdi niye kurtlara ta? Şimdi kurtlar küme dışındaki bir galaksiydi. Niye kurtlara? Çünkü reptilianlar okyanus dilimiyle falan, hatta birçok yani kurtların olduğu galaksiyle daha iyi geçiniyordu reptilianlar, anladın mı? O yüzden o ara bir reptilan da kozalak mıydım yani, neyse. O sonraki okul sonrası bir karakterim de olacak sanırım. Orada gemiye atlayıp gidiyoruz ya da anladığım bir şeyler olacak. Neyse, o pirinçler oralarda sanırım. Anladım. Şimdi okyanus diliminde de hayvanlar var. Oradan başka bir şey ortaya çıkacak sanırım. Ama neyse. Bu Zodiac yani Sezar, yani maymun veya Samanyolu'nun kullandığı dillerinde karşılığı Sezar'dır Zodiac'ın, anladınız mı? Zeytinleri böyle var ettim. Denedim, merak ettim hani hangi bir maymunla yediriyorum gerçek ay tozunu ve ölüyor. Cesedinden de zeytin ağacı ortaya çıkıyor. Şempanze ve goril aynısı yapıldığında muhtemelen benzer bir zeytin çeşidi ortaya çıkacak. Zeytin patates ve soğandan daha kaliteli, yani daha sağlıklı veya daha etkili ya da daha mistik. Neden? Çünkü burada ben yedirdim bu tozları, anladınız mı? Orada miskinler yememişti gerçek ay tozlarını. Orada hani yani bu gerçek ay tozları güneşle etkileşime girip radyasyon açığa çıkmıştı. Anladınız mı? Radyasyon sonucunda radyasyon, anladınız mı? Arada fark var. Hani çünkü bu zeytinden hani bildiğiniz askerler ortaya çıkabiliyor. Güçlü askerler ortaya çıkabiliyor. Nerede ala diyebilirsin. Beşgen ben. Mavi Beyler adlı videolara bakarsanız, anladın mı? Hatta işte bu yani zeytin hatta işte A kenki videolara bakarsanız, anladın mı? Falan falan yani. Ya maymunların gücü kuvveti ya da <laughs> şeyde zeytinlerdendir yani, anladın mı? Sezar öyle yani. Dilden kaynaklı Sezar oluyorum yani. Yoksa Zodiac sanırım yok oluş gerçekleşmedi ama burada yine baya bir yüzyılı var hani ben tabi biz patates soğanı elde ettik hani 100 yılı falan geçiyor, sonra reptilanlar aylarını almaya geliyor. Yani 100 yıl 150 yıl boyunca birbirlerini sıkmış <laughs> yani falan falan. Yani ilk savaş da olabilirdi orada, anladın mı? Sonra patates soğanını ne öğreniyorlar falan derken orada bir şeyler oluyor. Biz öncesinde saklamıştık maymunların gezegenini, anladın mı? Bu gerçek ay tozlarını. Yedirdim maymunlara o ara ve cesetlerinden de zeytin ağaçları çıkmıştır, anladın mı?
Patates ve soğanı oranla zeytin daha mistik olmasının nedeni de odur yani, anladın mı? Yoksa bu miskinler yeseydiler gerçek ay tozlarını, onlardan da ya da yine patates soğan mı çıkardı ortaya, ya da çıksaydı o da mistik olurdu ya da ondan da mı bir asker ortaya çıkartılabilir? Olabilir yani, anladın mı? Öyle söyleyeyim size. Sonraki bir yok oluşlar gerçekleşecek işte. Sonra tekrar bir karakterim var. O karakterimde de şimdi burada iki seçeneğimiz vardı. Ya okyanus dilimine ya gidecektik. Okyanus dilimine gidemiyoruz. Anlaşamıyoruz okyanus dilimiyle, anladınız mı? Sonra Reptilian Galaksisi'nde bir grubun elinde radyasyon itiş sistemine sahip uzay gemileri vardı. Şimdi yine bir iç savaş çıkıyor burada. <laughs> İç savaşı kazanıyorum, anladın mı? Atlıyoruz sonra buna gidip ta kurtların galaksisi vardı. Kurt köpek galaksisi. Oraya gidip kurtlardan da pirinçler ortaya çıkıyor. Ama neyse vesaire. Oranın ayrı bir video yapacağım. Bu muz ağaçları, maymun, şempanze ve gorillerin gezegeni o muz ağaçları, bunlar yok oluşlarda yok olmuyor. Hani her varoluş sonrası bu ağaçlar o gezegende olur ve bu muzlar dediğim gibi uyuşturucu kıvamındadır, etkilidirler, anladın mı? Hatta lazer silahı yapılır yani, bildiğin böyle lazer silahı çıkıyor ki onu da hikayesi anlattım. Bir kesiyor yani paramparça anladın mı? Bu muzları avatarken biraz mistik malzemelerle ortaya çıkarttım. Anladın mı? Böyle gerçek ay tozu pek mistik sayılmaz, anladın mı? Zeytini böyle var ediyorum. Zodiac ama bana Samanyolu'da Sezar derlerdi, tamam mı? Bilmiyorum, burada dedim emin değilim, kozalak mıyım ya da dedikoducu galaksi karma mıyım? Dedim hayvan da olabiliyorum yani. Aslında ben hayvanken de bayağı taşaklı havalı işler yapıyorum. O yüzden zeytin ağaçları o ara maymunların gezegeninde böyle var ettim. Varlardı, yok oluşlarda yok olurlar. Tekrar var etmek için tekrar maymunlara gerçek ay tozu yedirip öldürmek, sonra cesetlerini gömüp yani o gübreleştiriyorum cesetlerini, anladın mı? Öyle olması gerekiyor şey zeytin ağaçlarının ortaya çıkabilmesi için. Yani bu sebzedir, bunlar için bayağı bir hayvan katlediliyor, anladın mı? Hani anladın mı? Yani gerçi bu miskinlerin katliamı daha acı vericiydi sanırım. Anladın mı? Şimdi ben bu gerçek ay tozları maymunları hemen öldülerdi sanırım ama miskinler biraz radyasyondan acı çektiler. Yani patates ve soğan ortaya çıkması için bayağı acı çekiyor hayvanlar. <laughs> Anladın mı? Yani vegan olmak yani, anladın mı? Ya. Neyse ama zeytinler de önemli tabii şey olarak. <laughs> Şimdi buradaki zeytinler, şimdi Karl ve zeytin problemi diye bir video yapacağım. Anladın mı? Zeytinleri niye turşusu kurulamıyor veya zeytinlerden neden yağ elde edilemiyordu, anladın mı? Çünkü orada zeytinleri Yunan asitlerine buluyorlardı, anladın mı? Ona bir video yapacağım. Burada genelde zeytinler, ben karken de zeytinler bozuktu. Bu zeytinlerin çivitlerini tohumlaştırıp yeniden yeşertiyorduk. Öyle orijinal zeytinyağı elde edip orijinal zeytinyağı veya turşu elde edebiliyorum değil mi? O zeytin turşusu sanırım hidrolik olarak mı kullanılıyordu? Evet, bahsetmiştim. Bir de işte bazı daha süper güçlü askerler ortaya çıkmakta kullanılıyor. İşte enjekte edince vücudun kas bölgene güçlü olunuyor. Anladın mı?
Öyle yani orada ayrı bir, onu da ayrı bir video yaparım. Oralarda ayrı bir videolar yapalım. Yani şey olarak videolarım var tabii. Zeytinlerin ortaya çıkış hikayesi böyledir. Başı da Zodiac, parantez içinde Sezar koyacağım. Anladın mı? Samanyolu'da dil farklılıktan kaynaklı Sezar diye, Zodiac değil Sezar olarak şey oluyor, anladın mı? Yani Deli Kolcu Galaksisi'nde bunun karşılığı Zodiac'ken Samanyolu'da Zodiac'ın karşılığı Sezar, anladın mı? Bu gerçek ay tozlarını maymunların gelini o ara yani hani Dedikodu Galaksisi'nde vardı gerçek aylar. Hepsinden saklamıştım. Anladım. <clears throat> Şimdi bu kamışların da hikayesini değineceğim. Çin'de, anladım. Kamışlar da şimdi vesaire. Orada da aşağı hikaye var değil mi? Kamışlar da önemlidir. Hani yani galaksilerde su yok. Biz Çin'de sağlıklı su elde ediyoruz kamışlar sayemde. Kralım, imparatorum. Anladın mı? Böylelikle ne oluyor? Çin daha üretken, anladın mı? Yani niye? Sağlıklı besleniyorlar. Sayemde sağlıklı su içiyorlar. Sağlıklı oluyorlar. Üretken oluyorlar. Daha mühendis oluyorlar. Anladın mı? Kimin sayesinde? Benim sayemde. Yani anladın mı? Niye Çin'in en değerli imparator ve kralları sensin? Şimdi Çin hükümdarlıklarımı adlı yaptım orada, anladın mı? Tabii ki de en büyükleri, en şeyleri benim orada. Oraları tekrar bir şekilde altını çizeyim. İşte muz ağaçlarıyla zeytin ağaçları arasındaki fark odur. Muz ağaçları yok oluşlarda yok olmaz. Hani yok olmaz dediğim, yok oluş sonrası var olmaya başlayınca tekrar o muz ağaçları ortaya çıkar. Bahsettiğim videolara bakın yani Avatar ve muz hikayesi diye bahsettim orada. Diğer muz hikayelerinden de bak. <laughs> Ya da maymunlar çete mi cehennem adlı video yapmıştım. Onu da bakabilirsiniz. Onlar bağlantılı hepsi birbiriyle, anladım. İşte zeytinleri o ara o şekilde var ediyorum. Eksi ekleyeceğim bir şey yok. Bildiğin orada ağaç var oldu. Zeytin ağacıydı, anladım. Aynı işlemde goril veya şempanzelere uygulandığında muhtemelen benzer bir zeytin çeşidi ortaya çıkacaktır. Soğan ve patatesi oranla daha mistik olması zeytinin de nedeni odur. Anladın mı? Hani ama tabii ikisi de muzlarım kadar mistik değil. Muzlarım daha mistik. Zeytinden daha mistik muzlar, anladın mı? Hakiki muzlar. Şimdi buradakiler çakma, anladın mı? Gerçek muzlar baya bir yoğun uyuşturucu barındırıyor içinde, anladın mı? Onlar da maymun, şempanze ve gorillerin gezegeninde varlar. <laughs> Anladın mı? Yani hani mistiklik sıralamasında muzlar en mistik, sonra zeytinler, şeyler de mistik. Yani Dr. Strange ve Freya adlı video yaptım. Orada baya bir bitki var ediyoruz, anladın mı? Repten Galaksisi'ne. Onlar da mistiklik. Yani oradaki mistik muzlara yakın bir mistiklik, anladın mı? O şekilde tabii bu da yine binlerce yıl öncelerine yine, anladın mı? Yani Rahanlar bayağı şey diyeyim, sırf 180 bin yıllık ben The One Above All oldum. En son cılırtı boyutuna hakimiydim. Sonra gittim başka çoklu evren kümelerine tavlıyorum, anladın mı?
Nasıl gittiğimden bahsettim orada. Evren, çoklu evren kümesi beni attı yani, anladın mı? Kendimi başka bir çoklu evren kümesine buldum. Oralarda da Dıvana ve Valu olarak oralarda hüküm sürüyorum. O da beni başka bir şeye atıyor. Sonra o da beni başka bir şeye attı. İşte en son gittiğim radyasyonsuz bir çoklu evren kümesi. Orada işte patates oldum. <laughs> Orada kontrol kaybediyorum işte orada, anladım. Demek ki radyasyonsuz çoklu evren kümesi de varmış, anladım. Yani bu çoklu evren kümelerinin içinde renk kümeleri var. Renk kümelerinde uzay siyah değil de hem siyah hem farklı renklerde görülüyor. İşte anladın mı? Sıfırıncı siyah renk kümesi de işte içindeki evrenlerde bile hepten evren kümesi. Böyle detaylı yani, anladın mı? DA ve zekasal iş. Tembel <laughs> yani. Sadece benim yapabileceğim şeyler bunlar. Anladın mı? İleri seviye şeyler var. <laughs> Neyse, sonuç olarak böyle oldu yani. Zodiac yani nam diğer Sezar, anladın mı? Samanyollar Sezar diyebilir, anladın mı? O ara zeytin ağaçlarını böyle var ettim. Vesaire. Bu pirincin hikayesine değineceğim. Pirincin hikayesi anlatırken yeni bir isimde bir karakterinden bahsetmem gerekecek. Orada yine bir olaylar var, anladın mı? Yani çok büyük adamım, ne diyeyim yani. Yani mistiklik sıralaması da böyle. Yani zeytinler patates soğandan daha mistikken benim muzlar zeytinlerden daha mistik. Onun dışında ben Doctor Strange yani ki bu ama yeni küme için, yani bu öncelerinden bahsediyorum. Ta hatta sağlam bayağı önce işte orada yarattığımız bitkiler de yani ki onu hani elinde zaman taşı olan birçok kişi yaratabilir o meyveleri, pardon bitkileri, anladın mı? Hani nasıl yarattım? Bildiğin zaman taşım vardı. Doctor Strange'dim. Frey'in elini tutuyorum. Bir şeyler tasarla diyorum. Bir elimi de işte bahsettim orada, anladın mı? Bildiğin gezegende anladım. Fizik kurallarınca böyle şeyler yapmak mümkün değil. Ben de o şekilde, o aralıkla o şekilde yapıyorum. Bu muzların da olayı o yani. Bunlar yok oluşta yok olmuyor. Her seferinde bu çıkıyor yani. Ki dediğim gibi o gezegenlerdeki o muz ağaçlarında benim haklarım var. Anladın mı? Orada ben avatarken yarattım ama hani bu ağaç benim. Diğerlerini anladın mı? Orada benim hakkım var. Hakkımı yedirtmem yani. <laughs> Burada maymun, goril ve şempanzelere sesleniyorum. <laughs> Ben hakkımı yedirtmem yani, anladın mı? Şimdi burada karşıma dandik döndük bir muz çıkan bir boka yaramıyorlar. Anladın mı? Öyle yağma olmaz bu işlerde, anladın mı? Pirinçin hikayesinde de biraz olaylar var. Onun dışında kamışta da öyle yani. O için o aralıklarda yani. Neyse. İşte zeytinlerin de ortaya çıkış hikayesi budur. Anladın mı? Peki bu miskinlere gerçek ay tozları yedirip öldürülseler ve cesetleri gömse ne ortaya çıkacak? Daha mistik bir patates soğan mı ortaya çıkar ya da başka bir sebze ya da şey mi ortaya çıkar? Ama oraları denemek gerekiyor yani. Anladın mı? Bir de gerçek ay tozu diyorum. Yani gerçek ay nasıl elde ediliyor? Anladın mı?
Gerçek ay bir gezegenin çekirdeğinin uzay boşluğunda açıkta kalmasıyla oluşur. Bir de fake ay vardır. Fake ay nasıl elde ediliyor? O yine YouTube'da var. Yok edici veya var edici dünya diye bir video paylaştım. Şimdi onlardan birine dedim ki her yer bembeyazdı gezegenin içinde. Her yeri bembeyaz görüyorsunuz. Anladın mı? Bu zaman dilimleri var eden ve yok eden yapay olarak oluşturulabiliyor. Şimdi o bir yerden sonra patlıyor. Anladın mı? İşte orada yani tam olarak çekirdeğinin bir üst katmanları uzay boşluğunda açıkta kalıyor. İşte o fake oluyor, anladın mı? Galiba oralarda öyle bir şey yani şey olarak da. Yani şey olarak büyük bir aralıklarda dünya gezegeninin yörüngesindeki ay yani fake aydı aslında vesaire yani. Onun altına şekli çizeyim. Fake ay ile gerçek ay aralarında fark vardır vesaire. Neyse. İşte o ara maymunların gezegenin zeytin ağaçlarını böyle var ettim diyeyim. Bu zeytinler böyledir. Olayları ve muzlardan farklı falan durumlar böyle yani. Başlığı da o şekilde koyacağım. Yani dil farklılıklarından dolayı buralarda Sezar derlerdi. Ama yani Zodiac yani şey olarak da. Bilmiyorum yani çünkü Zodiac'tım sanırım ya da yok oluş sonrası bir karakterim. Şimdi o ara birinci yok oluştan sanırım kurtulmanın da yolu var sanırım, anladın mı? Dediğim gibi kurşundan yapılmış, kurşun katılmış evler yok olmasa da içindekiler yok oluyor ama bazı teknolojiler vardı sanırım birinci yok oluştan kurtulmak için, anladın mı? Yani o ara birinci yok oluş gerçekleşmiş ve kurtulmuş da olup ama hala Zodiac olarak falan falan yani. Oralara kesin bir şey diyemeyeceğim zaman dilimini aralığına, anladın mı? Şey olarak böyle yani orada biz saklamıştık, anladın mı? Sonra gidiyorum gezegene nerede diyorum, orada griler almasın diye daha iyi yer sakladık diyorlar. <laughs> Gösterir falan falan sonra öyle zeytin ağaçları ortaya çıkıyor ama şey olarak baya bir zaman var buralarda, anladın mı? Zeytin ağaçlarının da hikayesi budur.